Arkadaşlar, bugün sizlerle Minecraft Survival bölüm 2 oynayacağız. Önceki bölüm bölüm 1'di. Ondan önceki bölüm 0'dı. Galiba bu bölüm 2 ya. Evet, bölüm 2. Şimdi bu bölümde ağaç ev yapacağız. Like atıp abone olsanız bildirimleri açsanız izle yani başlayalım videoya. Ağaç eve. Hızlı yapalım, biraz sürecek. Çünkü çok yani azıcık büyük yapacağız. Küçük değil. Yok ya da ağaç ev mi yapsak lan? Yok ya da ağaç ev başka bir video kalsın. Burada yeni bir tane bir şey yapacağız. Görürsünüz. Ben de ne yapacağımı düşüneyim o sırada kırarken. Şey mi yapsak lan? Ha, buldum arkadaşlar. Göreceksiniz siz. Şimdi bana şu odunlar gerek. Bu bölümde evi güzelleştireceğiz, büyüteceğiz. Evet, çok iyi. Sizden bunlardan da gerek de. Evet, bunlar da lazım. Biraz fazla gerek. Evet. Kaç oldu? Tamam, yeter bu kadar. Evet, hadi biz geçelim eve. İlk önce evi şöyle yapacağız. Böyle. Olmadı. Başka bir videoda da ağaç ev yaparız. Çünkü burada biraz uzun sürer. Çok büyük çünkü. Tamam. Hadi yapalım. Çok iyi. Tamam. Çok güzel. Son 6 bana son 6 odun gerek. Bir dakika. Yok, 6 değil. Son bana bir sürü gerek. Saymakla uğraşamayacağım.
En son demir bulmuştuk. Onunla da yanlış kullanarak kazma yaptık. Sonra elmas bulmuştuk. Onunla da yanlışlıkla bunu yaptık. Ya o 7 demir boşuna gitti. Odun yok arkadaşlar. Şu odundan. Arka eski ilk başladığımız odun yer. Buradan başlamıştık. Odun bulamıyorum. He, buldum. Aa, zombi. Gel bakayım pisi pisi. Gel zom zom zom. Gel zom zom zom. Tamam hadi takalım. Seni de takalım. Çok yakıştı. Arkadaşlar yakıştı mı yorumlarda yazın. Evet. Eve alt kat yapmayı düşünüyorum. Zemin kat. Biraz mantıklı düşündüm. Ama kaybolmuş olabilirim ben şu anda. Haberiniz olsun. Çünkü nerede olduğumu hiç bilmiyorum. Ha, gördüm evimi. Evet. <clears throat> Yeter bu kadar bence. Hiç uğraşmadan. Ha, koy hadi böyle. Çabuk hızlı hızlı. Evet. Çok güzel. Evet evet. <clears throat> At şunu. Bir atamadık. Balta kırılıyor. Bir gramlık canı kaldı. Tamam hadi. Aa, dur şunu kır. Çok iyi. Şuraya zemin kat yapalım. Aa, en son burayı kırmıştık bir kez.
Tamam, okey, çok iyi. Şunu bir şey yapalım da. Seni de. Evet, çok güzel. Dünyanın en güzel şeyi oldu. Böyle gidiyoruz. Evet, oldu. Bura böyle. Çok iyi. Biraz fazla iyi oldu. Hadi. Tamam, çok iyi. Bu kadar yeter mi diyeceğim de yetmez. Tamam. Yer tahta olsun ki üşütmeyelim. <laughs> Hasta oluruz. Zaten kıştayız. Tamam, çok iyi. Bu kadar yeter. Çok fazla girmeyelim detaya. Evet, çok iyi. Tamam arkadaşlar, ben burayı hemen yapıp geliyorum. Ya da bir dakika. Arkadaşlar ben burayı yapıp hemen geliyorum. Bir dakika, burayı yap. Evet arkadaşlar, bunu bitirdik. Yani 6. 2 saat uğraştım. İnanmıyorsanız bakın. Al kumlara. Hazır mısınız? Siz bunu 2 saat uğraştım ama siz bunu 2 dakikada görüyorsunuz. İşte bura. Burada lav yeri var. Böyle eşya atıyoruz. Böyle eşya atılmalık. Yani yok etmelik eşya. Yok etmek istiyorsan bir eşyanı. Bunu yap. Basit.
Hadi. Ulan gitsene. Tamam, çok güzel. Bifteğimizi de yiyelim. Tamam. Envanteri düzenleyeyim arkadaşlar. Bir dakika. Her şeyi birbirine girmiş. Arkadaşlar bir de küreğim kırıldı. 2 tane daha kürek yaptım. Ama az daha kırılıyordu şu da. Bir de balta yapayım hızlıca. Aa, çubuğum yok. Odunlar bitti ya. Aa, varmış burada. O yüzden orayı küçük yaptım arkadaşlar. Odunlar yetse büyütecektim. Ama yetmedi. Burada olanı da görmemiştim. Bir balta yapalım. Bir de o kadar. Bu kırılıyor zaten. Dur, al kalkanı. Arkadaşlar bir de modlu survival çekmek istiyorsanız like atıp abone olun, bildirimleri açın. Ha. Şimdi atalım şunları. Küreği dursun. Seni atalım. Seni de. Bu ikisi gitti arkadaşlar. Elendi. Sen dur. Lazım olur. Git. Arkadaşlar balta kılıçtan daha fazla hasar vurur. Bunu bilin. Tamam arkadaşlar. Şu Creeper'ı da öldürsem mi ya? Tamam, yok. Bu merhaba işte arkadaşlar, bu video bu kadar. Like atıp abone olursanız, bildirimleri açarsanız çıkabilirsiniz. Bye. Creeper var da. Bye. Bye.